Basınımızın değerli temsilcileri, sizi ve yüce milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bu toplantıyı yapmamızın nedeni Konya Selçuk Üniversitesi yönetiminin üniversitenin kurulmasında imzası ve gelişiminde büyük katkısı olan Türkiye Cumhuriyeti 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in adını Kültür Merkezi'nden kaldırılmasına yönelik kararı hakkında görüşlerimizi açıklamak ve önerilerimizi sunmak. İlk olarak söylemek isteriz ki bu karar basit bir isim değişikliği değil. Bir an evvel dönülmesi gereken bir yanlıştır, bir büyük ayıptır, tarihe karşı çok büyük bir ayıptır ve yanlıştır. Eğitim veren bir kurumda verilecek olan insanlık, vicdan, vefa ve tarih bilinci kavramlarında oldukça zedeleyici bir durumdur. Bu karar Konya Selçuk Üniversitesi kadrolarını rahatsız etmiştir, kamu vicdanını yaralamıştır, Konyalıları üzmüştür ve Süleyman Demirel sevenlerini, Süleyman Demirel sevdalılarını içten yaralamıştır. Sultan Alparslan, tarihimizin, milletimizin çok önemli bir şahsiyetidir ve adı yaşatılmalıdır. Ama yapılacak olan bir başka devlet adamının ismini taşıyan yerin ismini ona vermek değil, eğer yapabiliyorsanız yeni eserler yapmak ve yeni yaptığınız bir esere elbette Sultan Alparslan'ın ve kim varsa tarihe mal olmuş onların isimlerini yaşatmaktır. Süleyman Demirel'in bir ömre değil, bin ömre sığacak kadar hizmetlerle ve eserlerle dolu ömrünü neye adadığını yeni nesillere aktaracak yerde böyle bir isim değişikliğine gidilmesi, yıllarca tanık olduğumuz pek çok emsali de göz önüne alınca halkımızın tarihiyle bağlantısını kesmeye yönelik bir girişimin devamı mıdır? Konya Selçuk Üniversitesi yönetiminin aldığı bu karar ancak art niyetle açıklanabilen bir değer bilmezlik ve bir büyük vefasızlık örneğidir. Çünkü Konya Selçuk Üniversitesi Süleyman Demirel'in başbakanlığı zamanında kurulmuş, yine üniversitenin büyütülmesi ve kapasitesinin artırılması yine Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in talimatıyla gerçekleştirilmiştir. Bu katkıya minnet duyulacağı ve ülkesine bir şey yapmaya heves uyandırsın diye örnek olacağı yerde isminin silinmesine yönelik bu gafletin yaşanması Türk kamuoyu için gerçekten çok büyük üzücüdür. Konyalı'nın ve Türkiye'nin sağduyu sahibi herkesin sinesinde bir ateş yakılmıştır. Soruyoruz, bu mudur sizin Türk töresinden anladığınız?
Devlet Su İşleri Genel Müdürü olarak, Başbakan olarak, Cumhurbaşkanı olarak Konyalı Konya Ovası Projesi hizmetleri, Konya'ya su ve sulama taşıyan APA ve Altın APA, Derebucak, İvriz, May, Sille barajları. 31 Mart'ta 1975'te henüz hükümeti güven oyu almışken 11 Nisan 1975'te Başbakan olarak Konya Selçuk Üniversitesi'nin kuruluş kararının resmi gazetede Başbakan olarak imzasıyla çıkması. Bakın burada 11 Nisan 75'te 15.205 sayılı resmi gazete. Konya Selçuk Üniversitesi'nin kurulması. Ve 21.281 nolu resmi gazetede 39. sayfada 1992'de kurulan üniversitelerle ilgili kararnameler ve hepsinde Sayın Demirel'in imzası var. Ve burada Doğu Anadolu'yla ilgili resmi gazete var. Süleyman Demirel'in hizmetleri saymakla bitmez. Ve Aziz Konyalı, ahde vefa sahibi, Mevlana'nın şehri, maneviyat yuvası ve diyarı Konyalı buna elbet bir şey diyecektir. Buna Konyalı ahde vefasızlık diyecektir. Konya'mıza bu denli büyük hizmetleri olan Demirel'e yapılan bu densizlik elbet Konyalı'nın vicdanında muhasebe edilecek ve yüce milletimizin vicdanlarında da mahkum olacaktır. Hadi kaldırın saydığım baraj ve projeleri de, hizmetlerini de kaldırın. İsimleri değiştirebiliyorsunuz, yetkiniz var. Hizmetleri ne yapacaksınız? Yıkacak mısınız? Yapılmış üniversiteleri, barajları, havalimanlarını hepsini yıkacak mısınız? Sağlık tesislerini, üniversiteleri, GAP'ı, DAP'ı, KOP'u, Konya Ovası projesidir. Petkim'i, Tüpraş'ı, Ali Ağa Rafinerisi'ni, Keban'ı, Seydişehir Alüminyum Fabrikası'nı, İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nı, Seka Kağıt Fabrikası'nı kaldırın. Zaten müze yaptınız orayı da. Kaldırın üniversiteleri, okulları, hastaneleri, köprüleri, televizyonu, cep telefonunu, elektriği, elektrifikasyonu. Kaldırın bakalım Türkiye'den. Geriye ne kalıyor? Ne kalıyor Türkiye'de yapılmış? Geriye kala kala sizin sata sata bitiremediğiniz enkaz haline gelmiş, fakr-ı zaruret halinde ve çaresiz kalmış, sahipsiz kalmış milyonlar kalıyor, milletimiz kalıyor. Yalnızlığa ve çaresizliğe terk edilmiş milletimiz kalıyor geriye. Hem de merkez sağın tartışmasız lideri. Demirel'i hiçe sayacaksınız, ismini kaldıracaksınız, yok sayacaksınız ve bundan kazanç mı sağlayacaksınız? Siz ne kazanacaksınız veya sizin bu yaptığınız karşısında Süleyman Demirel ne kaybedecek?
Demirel, vefalı Konyalı'nın da, büyük Türkiye sevdalılarının da gönlünde kuşaklar boyu ilelebet yaşayacak, eserleriyle yaşayacak. Eseri olmayanın yerinde yerler eser derler. Kendisi, kendi yardımcı doçentlik ünvanını aldığı ve oralarda kademe kaydederek profesörlüğe kadar ulaştığı ve 40 yaşına gelince profesör olduğu üniversitede okuduğu bütün bu kadroları almaya imkan tanınmış, o üniversitenin kurucusu olan bir büyük devlet adamının ismini gelir gelmez 6 ay içerisinde ilk icraatı olarak ismini değiştirmeye yeltenen bir rektörden bahsediyoruz. Rektör bey neyin peşinde bilmiyorum ama az önce söylediğim sonuçları var bunun. Benim şahsi düşüncem son dönemde sık sık değişen, bu kadar herkese sıra gelebileceği düşüncesiyle acaba Merkez Bankası Başkanlığı'na mı aday? Sıra bana da gelir diye. Ya da Ayasofya imamıyla mı yarışıyor? Evet, latife olarak söylediğim ve çok üzücü olan aslında gülümseyemediğimiz bizim bu gerçekler Türkiye gündeminde ve başka ülkelerde 50 yılda 100 yılda bir görülmeyecek kadar kara kara işler haftada 2 kere 3 kere bir gece ansızın bizim başımıza geliveriyor bu ülkede. Süleyman Demirel'in 20 seneyi aşkın süre gece gündüz yanında olmuş ve birebir onun icraatlarını yaptığı hizmetlerin de bir parçası olmuş birisi olarak söylüyorum. Derdi ki siyaseti camiye, kışlaya ve okula sokmayın. Evet, bugün Ayasofya imamıyla üniversite rektörleri birbiriyle yarışır haldedir. Siyaset kışlaya, camiye ve okula girmiştir. Ve sonuçlarını hep beraber görüyoruz değerli arkadaşlar. Adı silinmeye çalışılan suyu arayan adamdır. Suyu getiren adamdır. Okul, öğretmen, televizyon ülkenin her köşesine, her köyüne onunla gitmiştir. Velhasıl ülkenin her köşesi ve kişisi birbirinden ayırt edilmeden medeni hizmetlerin tümüne kavuşmuştur ve istifade etme olanağına kavuşmuştur. Dicle ve Fırat'ın üzerine Keban Barajı'nı yapan barajlar kralı, Türkiye'nin babası, Seyhan Barajı'nı bir ömrüm olsa bir daha veririm, bir ömrüm daha olsa dediği GAP'ı, dünyanın incisi dediği Atatürk Barajı'nı, Birecik Barajı'nı, Karkamış Barajı'nı yapandır. Barajlarla suyu bulduğu gibi Türkiye'ye elektrik bulan, elektrik sayesinde fabrikaların kurulmasını sağlayandır. İskenderun ve Ereğli Demir Çelik fabrikaları, Kırıkkale Rafinerisi'nin yapımı, Kocaeli ve Mersin'deki rafinerinin genişletilmesi, İskenderun'da Batman'a boru hatları, Elbistan Santrali'nin inşası, İzmir Petrokimya, Samsun Bakır Fabrikası, kağıt fabrikaları, gübre fabrikaları, bunlar onun eseridir.
1965'te 54 bin traktör olan Türkiye'den 1970'te 102 bin traktörlü bir Türkiye'ye gelinmiş. Yollarla memleketi birbirine bağlayan, Avrupa ile Asya'yı bir Boğaz Köprüsüyle birbirine bağlayan, sonraki köprünün de projesini hazırlayan Bolu Tüneli, dağları değil çağları deldiği Urfa Tüneli, İstanbul Çevre Yolu, 374 bin kilometre köy yoluyla gidilemeyen her yeri gidilebilir hale getiren ve insanları medeniyete kavuşturandır. Hayatını bu memleketin kalkınmasına, ülkenin imar ve inşasıyla gelecek refah ve mutluluğuna adayandır o Demirel, o silmeye çalıştığınız kişi. İğneden ipliğe her şeyi satın alan bir ülkeden kendine yetecek inşa gücü ve sanayi tesisiyle eğitim kurumu olan bir ülke olmasına sağladığı milletine hizmet için adanan bir ömür. Büyük Türkiye hamlesinin gayreti yurt topraklarında verilecekti diyen ve bilgi konacak, demir konacak, çimento konacak ve en önemlisi bu güzel topraklara sevda konacak dediği topraklara bunların hepsini koyan. Eğer bana Cumhuriyet nedir diye sorarsanız cevabım, Cumhuriyet benim. İslamköy'den çıkmış bir köylü çocuğunu Cumhurbaşkanı yapan Cumhuriyettir ve bunu Büyük Atatürk'e borçluyuz diyendir o. Bunun altını çiziyorum. Ömrü boyunca Atatürk sevdasından ve Atatürk çizgisinden ayrılmamış, anayasal hukuk devleti, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni savunandır. İsminin anılmaması, isminin listelerden çıkarılması, kim bilir belki bu özelliğiyle eşdeğer olabilir mi? Bugünlerde yaşananlara bakarsak. Evet, Cumhuriyet'in kendisinden sonraki en güzel eseri saydığı üniversite hamlesinin en büyük katkısını sağlayandır o. Ve 65 seçimleri sonrasında hükümet kurup ülke yönetimini devraldığında Türkiye'nin İstanbul, Ankara ve İstanbul Teknik Üniversitesi olmak üzere 3 üniversite sadece faaliyetindeydi. Erzurum'da Atatürk Üniversitesi, Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Trabzon'da Karadeniz Teknik Üniversitesi, İzmir'de Ege Üniversitesi eğitim ve öğretim yapmaktaydı. Ancak onlar henüz kuruluş safhasındaydı. Etti mi toplam 7? 2000'e gelindiğinde ise, yani Cumhurbaşkanlığı görevini tamamladığı zamana gelindiğinde 77 üniversitenin geri kalanının, yani 70'inin kuruluş kararında, kuruluş kanunlarında ve kurulduktan sonraki gelişmelerinde başbakan olarak, siyasi parti genel başkanı olarak, cumhurbaşkanı olarak, siyasi iktidar olarak katkısı vardır. Üniversitelerimize, üniversitelerin gelişmesine, yeniden yapılmasına hayırseverlerimiz de katkıda bulunmuştur. Ve ben bizzat içerisindeyim, o hayırseverlerle olan ilişkilerinde onları bu memlekete eğer bir çivili taş bırakacaksanız, bir çivi çakacaksanız memleket topraklarına üniversite olmalı, üniversiteye hizmet yapmalısınız diye kendisini onların ne kadar çok teşvik ettiğini, bir kere yaparlarken onu açmaya gittiğimizde beraberce veya onun temel atmasına gittiğimizde bir başka binanın ya da bir başka tesisin sözünü aldığına defalarca şahitlik eden birisiyim. Bunları benim bu memlekete söylemeye sorumluluğum var.
Evet, vakıf üniversitelerini kuran hem de devlet üniversitelerine yardım eden Kadir Has, Koç, Sabancı, Yaşar ile yakın dostlukları ve Kayseri Erciyes Üniversitesi'nin yapılanmasına büyük katkıda bulunan 30'a yakın hayırsever için gittiğimiz o tören. Hiç unutamıyorum. Türkiye'nin bir büyük gurur günüydü. O hayırseverlerin çıkıp Kayseri'de hep beraber aldıkları plaketleri Sayın Cumhurbaşkanı bir bir verirken hepimizi çok gururlandıran bir gündü. Ve Muğla'da Sıtkı Koçman, Bolu'da İzzet Baysal, Isparta'da Şevket Demirel, İstanbul Teknik Üniversitesi'nin çeşitli tesislerinin 50'ye yakın meslektaşıyla, dostuyla, Gaziantep Üniversitesi'nde Sani Konukoğlu Vakfı'yla, Karaelmas Üniversitesi'nde Hacı Kadri Yılmaz'la, 18 Mart Hüseyin Akif Terzioğlu Vakfı'yla, Kocaeli Üniversitesi'nde Asım Kocabıyık'la, evet o dostlarıyla el ele vererek yaptılar bütün bunları. Vakıf üniversitelerini de bu memlekete kazandırdılar ve devlet üniversitelerine de böyle katkıları oldu. Şimdi bu üniversiteler, bütün bu insanların isimleriyle çeşitli yerlerde, çeşitli salonlarında kendileri istemediği halde o üniversitelerin yüksek kurulları tarafından isimleri verilen insanların bütün bu yaptıklarını oradan kaldıracak olursanız, bütün bunlar bitecek mi? O insanlar unutulacak mı? Tarihe karşı yazıldıkları yerden silinecekler mi? Soruyorum. Bu üniversiteler gençlerimiz okusun, kendilerine ve memlekete faydalı olsun, bilim yuvası olsunlar ve teknik özellikleri orada kazansınlar diye kuruldu. Ve şimdi ise işte o üniversitelerimiz atanan yönetimleriyle siyasetin oyuncağı haline gelmiştir. Ve bunu da üzülerek söylemem lazım. Oyuncak olamayacak kadar en önemli kurumdur üniversiteler. Diplomalı gençlerimiz işsiz, üniversiteli öğrencilerimiz de mutsuz ve umutsuzdur. Türkiye'den gidecek gençler yer arıyor. Yarınlara kaygılılar çünkü. İşte Türkiye'ye getirdiğiniz nokta bu. Demirel halkın karşısında kavgada dövüşte fayda yoktur. Gelin Türkiye'yi iyi günlere götürelim. Aş bulalım, ekmek bulalım, Türkiye'yi imar ve inşa edelim. Türkiye'yi kalkındıralım, çağdaş ülkeler seviyesine getirelim ve geleceğe yürüyelim diye çıkmıştı. Bugünse işte onun o kavga dövüşten vazgeçin dediği kavga dövüş Türkiye topraklarında her yerde ve gelecek için sunacak bir şey kalmayanlar sanki bir şeylerden intikam alırcasına geçmişe çatar, geçmişle yaşar hale gelmiş. Bugün toplum bölünmüş, birliğimiz ve beraberliğimiz yarınlar için endişe verir hale gelmiş ve biz sebebini soruyoruz. Siyaset dili kaba, siyaset dili öfke dolu ve siyasete güven kaybolmuş. Bundan memnun olabilir misiniz? Bundan bu memlekette yaşayan insanlar memnun değiller. Ben soruyorum, sizler memnun olabilir misiniz ülkeyi bu getirdiğiniz bu durumdan? Vatandaşı da bizim vatandaşımız, öğrencilerimiz, kadınlarımız, sağlıkçılarımız, çiftçilerimiz, sanayicimiz, esnafımız, memurumuz, emeklimiz diye bir anlayışı getirendir Demirel, sahipleyen ve kucaklayandır. Bugünse vatandaş dertlerini ve taleplerini herhangi bir platformda bireysel, özgürce ya da bir sivil toplum aracılığıyla orada eğer söylemeye çalışırsa, bir devletten elini uzatarak tutsun diye elini uzatıp da derdini söylemeye çalışırsa Hakkında soruşturma açılan, gözaltına alınan, hatta bazen de terörist diye suçlanan bir memlekete gelmişiz. Bundan Türkiye memnun olabilir mi? Ben soruyorum. 1975'te ve sonrasında 1999'da Helsinki Anlaşması'yla Demirel'le başlayan aday üyelikle devam olunan Avrupa yolculuğu ve 1990'da Gümrük Birliği üyeliği. Amerika'dan Rusya'ya iyi ve artan ilişkiler, Orta Doğu ve Orta Asya ile gelinen çok iyi ilişkiler, müthiş bir Türk dünyası ve şahsi dostluklarla bütün bunların içerisinde olan bir Demirel. Peki bugün nasıl? Herkes memlekete düşman ilan edilmiş, dostlar bir bir kaybedilmiş, diplomasideki devlet geneli hiçe sayılmış ve Türkiye'nin dünya sahnesindeki itibarı adım adım elinden alınmış ve yok edilmiş ve dünyadaki bütün devletlerle, bütün büyük devletlerle ihtilaf haline gelmiş, yapayalnız kalmış komşularıyla bile hepsiyle sorunu yaşayan bir Türkiye. Evet, her daim siyaset arkadaşlarıyla toplanırlardı ve o toplantıların sonunda onlara teşekkür ederdi. Ben de bunlara şahitlik ettim 20 seneden fazla. O zaman derdi ki bir muhasebe yaptıktan sonra neler yaptık, memleket topraklarına ne yapalım, bir önümüzdeki sene ne yapalım diye. 40 yıl boyunca ülkenin bütçesini kullandıkları halde tek bir kör kuruşun hesabı kendilerine sorulamamıştı. Bu muhasebeden hep alınlarının akıyla çıkmışlardı. Bunlar için teşekkür ederdi ve tek bir damla kanın da kendisi ve beraber siyaset yaptığı arkadaşlarına hesabı sorulamayacak bir siyaset dönemleri olmuştu. Bunun için teşekkür eder ve şükranlarını sunardı. Ben de hepsine, bugün hayatta olan olmayan hepsine şükranlarımı sunuyorum sizin huzurunuzda. Şimdi soruyorum Süleyman Demirel'i unutturmak isteyenlere. Şükür biz de aynıyız diyebilir misiniz bu tablo karşısında? İsrafa ve betona giden milyonlar. Bu memleketin insanları açlıkla, yoksullukla, her gün yarın sabahlara nasıl uyanacağım diye yoklukla sınanırken, her gün sahadayız, sokaklardayız. Genel Başkanım Meral Akşener bir yıldır Covid-19 demeden maskesini takıyor ve vatandaşa ilçe ilçe, köy köy vatandaşa gidiyor. Biz de onunla beraber tüm İYİ Parti kadroları sokaklardayız ve görüyoruz insanlar feci durumdalar. İnsanlar intiharın eşiğindeler. İnsanlar çok kötü yönetilen bir ekonomi yönetiminin ardından gelen, berbat yönetilen bir pandemi döneminde daralan esnaf, 100 bin esnaf kepenk kapatmış, çiftçi, memur, herkes perişan vaziyette. Bundan memnun olunabilir mi? Bundan memnunuz diyebilir misiniz? İsrafa ve betona giden milyonları soruyorum. 473 tane AVM açtık diye onlara boy boy isimlerinizi verin. Yaptığınız eserler AVM'lere verin.
Betona giden milyonlar, bu memleketin milyonları. Geçiş garantili yollara, hasta garantili hastanelere, uçma garantili havaalanlarına ödenen bu memleketin milyon dolarlarla, milyar dolarlarla artık ölçülen paraları nerede diye soruyoruz. 2021-2023 arasında bütçemizden çıkması öngörülen 48 milyar lira köprü ve otoyol geçiş garantili, 60 milyar şehir hastanesi hasta garantili kiralar. İşte o ismi silinen Demirel olsa 1 milyon 200 bin vatandaşımıza doğrudan istihdam demek olurdu bu para ve onların ekonomiye katacağı hizmet ve tüketimle daha çok girişim, yatırım ve daha da çok istihdam demek olurdu. Bu salgında aşı demekti, sağlık sisteminin iyileştirilmesi demekti, İhtiyaç duyulan sağlık çalışanlarının istihdamı demekti, öğretmen açığının kapanması demekti, üniversitelere, Ar-Ge'ye ayrılan pay demekti. Kullanılmayan yol yapmak değildir kalkınma. Var olan yolu yıkıp bir daha yapmak, biraz genişletip yol yaptık demek değildir. Çiftçiyi borca batırmak, ödenemeyecek su faturalarını yüklemek, sonra da su vermek değildir kalkınma. Üretim bırakıp memleketi ithalata mahkum etmek hiç değildir kalkınma. Büyüme eğer her vatandaşa ulaşırsa, kalkınma memleketin her yerine yayılırsa, hiçbir fark gözetmeksizin bütün vatandaşlarına götürülürse ve bütün vatandaşların dertleri kişileri ayırmadan yönetenlerin derdi olursa, işte memlekette o zaman refah oluyor değerli arkadaşlar. Kalkınmadan bahsedenlere tavsiyem, Süleyman Demirel'i unutmasınlar, unutturmaya çalışmasınlar. Çünkü unutturmak isteyenlerin yaptıkları kalkınma değil, biz biliyoruz. Demokrasiden bahsedenler de Süleyman Demirel'i unutmasınlar. Çünkü unutturmak isteyenler hukukun üstünlüğünü, anayasayı ve hatta meclisi hiçe saydığını hep beraber görüyoruz. Cumhuriyet tarihimiz boyunca Cumhuriyet'in temel ilkelerini değiştirmeyi hedefleyen akımlar var olmuş ve bunlar zaman zaman ve yer yer açık ve yakın tehlike haline almış. Ancak bunların her zaman millet üstesinden gelmiştir. Bugün de sizlerle beraber yaptığımız odur. Laiklik, demokrasi ve cumhuriyet bir bütünün ayrılmaz parçalarıdır. Bu bütün de din, vicdan ve düşünce özgürlüğünün, insan haklarının ve kadın erkek eşitliğinin vazgeçilmez ön koşuludur. Değerli basın mensupları, tarihi millet yazmaktadır. Şanlı tarihimizde Mustafa Kemal Atatürk vardır. Şanlı tarihimizde Süleyman Demirel vardır ve onlar yıllarca vardır. Çok önemli zamanlarda, çok zor zamanlarda vardır ve çok büyük işlere imza atarlarken vardır. Siz buradan kalkıp da Süleyman Demirel'in ismini bir üniversitedeki binadan silmekle bütün bunları yok edemezsiniz, yok sayamazsınız. Çünkü o eserler tarihe mal olmuştur. Bir elinde Türk bayrağı, diğer elinde demokrasi ve kalkınmanın bayrağı. Bakın çilekeş Anadolu kadını burada bu fotoğrafta işte aslında her şeyi özetliyor. Bazısı makam sahibi oluyor ama bunlara asla sahip olamıyor. Anadolu kadını arif olmak, irfan olmak ayrı bir meziyet. Bütün bunları eline almış. İşte Selçuk Üniversitesi rektörüne cevabı bu Anadolu kadını Elindeki Demirel bayrağıyla vermiş. Benim çok fazla bir şey söylememe gerek yok. Bu duygu ve düşüncelerle 9. Cumhurbaşkanı Sayın Süleyman Demirel'i minnet ve saygıyla anıyorum. Konya Selçuk Üniversitesi yönetiminin Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nden Süleyman Demirel adını çıkartma kararını kınadığımı, bu karardan dönülmesi için yönetimini, bağlı olduğu kurumları, bu kararı verenlerin o görevde olmalarında sorumluluk payı olan kim varsa onların atamalarını yapanlar da dahil, bu yanlıştan bir an önce dönülmesi için sorumluluk almalarını hatırlıyor ve hadiseyi kamu vicdanına sunuyorum. Üniversite yönetiminin bu kararından vazgeçmesi ve kültür merkezine Süleyman Demirel adını vermesi gerektiğini tekrar söylüyorum. Ben demokrasiye adanmış bir ömrün yanında 20 senesini geçirmiş ve hayatının en faydalı zamanlarını yanında geçirmiş birisi olarak bunu açıklamayı kendime ve topluma karşı bir sorumluluk saydım. Bundan sonra da yaptığım bu düzelinceye kadar, yaptığım her konuşmada, çıktığım her meclis kürsüsünde Konya Selçuk Üniversitesi Rektörü'nün Ayasofya imamıyla olan bu yarışlarını söylemeye devam edeceğim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Soru var mı arkadaşlar? Toplantı var ama yine vaktimiz yok ama peki.
Çok kısa sorayım. Dün Cahit Özkan'ın, AK Partili Cahit Özkan'ın bir açıklaması olmuştu. Yatay çekimden dolayı kongrelerdeki sosyal mesafesiz görüntülerin oluştuğunu söylemişti. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir ikinci sorum da kongre yapılan illerden sonra bir vaka artışı oldu mu? Bundan sonrası için vaka oranları ne olur sizce Ankara'da, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii şimdi basın toplantısı olduğu için değerli başkanım çok kısa cevap vereyim. Sayın Cahit Özkan'ın bir göz muayenesi doktor olarak öncelikle bir göz doktoruna gitmesini öneriyorum. Sadece göz muayenesi de değil, bizim gördüğümüz görüntülerde aynı zamanda büyük bir şaşa var, hareket var. Otobüslerdeki görüntülerde maskesiz dans eden insanlar var, eğlenen insanlar var marşlar eşliğinde. Bütün bunları görmüyor ve duymuyorsa iyi bir check-up'tan geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi işin latife kısmı bir yana, bu memlekette olan biten her şey bambaşka bir gözlükle bakılarak bambaşka şekilde gösteriliyor ve insanları da at gözlüğüyle bakmaya mecbur tutuluyor. Fakat geçen gün söylemiştim, Mayıs'ta dediler aşılar bitecek. Sonbahara daha sonra bizim yetişmez diye bastırmalarımızla sonbahar dedi Sayın Bakan. Ben de o zaman meclis kürsüsünde çıkıp dedim ki bizleri ve bu insanları, memlekette yaşayan insanları ne yerine koymaktadırlar? Yani bizim hani anlamaz, görmez, düşünemez gibi bir millet olarak 82 milyonun bir hali mi var? İnsanlar gördüklerini göremez, duyduklarını duyamaz durumdalar mı? Sağlık Bakanlığı matematik bilen kimse yok mu? Kongrelerin yapıldığı illerde çıkardık. İlk 10 ili açıklıyorlar. Bu illerde 15 gün önce, 20 gün önce kuluçka süresini tamamlayacak şekilde AK Parti kongrelerinin olduğunu görüyoruz. Daha sonra onları açıklamaktan vazgeçtiler. Memleketi kırmızı, sarı, yeşil boyamaktan da şimdi vazgeçtiler. Bunları kaldırınca, kırmızıya boyamaktan vazgeçince vakalar azalıyor mu? Günde 30 bin vakayla ve 150'ye yakın ölümle ve bu kadar insanın uğraştığı, perişan olduğu, esnafın artık kepenkleri kapattığı, intihara geldiği bir Türkiye'de her gün bu kadar insan ölürken bir takım şeffaflık dışı, yalan demeye benim hani doktor olarak meslektaşlarıma çok yakıştıramıyorum da etik olarak bir takım yanlış beyanlarla bunu kapatamazsınız. Doktorlar kapatamazken Cahit Özkan hiç kapatamaz. Bu çok açık bir şekilde çok ciddi bir şekilde Türkiye'nin her yerine yayılmaya sebep olacak bir kongre maalesef yaşanmıştır. Maske verdik, dağıttık, önlemleri aldık filan, yatay geçiş, yukarıdan da baksan, soldan da, sağdan da, aşağıdan da baksan insanlar üst üste gelmişler ve çok ciddi riske girmişler. Derhal Türkiye'nin bir numaralı sorunu pandemi yönetimidir. Akılcı, bütüncül, çağdaş, el ele verecek şekilde bizler yardıma hazırız dedik. Eğer yapamıyorlarsa, bilmiyorlarsa Türkiye'nin nüfusunu günde 189 bin doz aşı yapılırken buna bölmeyi iki tane işlemi yapacak kimse yoksa biz yapmaya hazırız. Bir yıl 7 ay sürüyor. Bir yıl 10 aydı. Şimdi 195 bin doza çıkınca bir yıl 7 ay oldu aşıların tamamlaması. Türkiye derhal bir an önce aşılanmalı. Bu çifte standart uygulamasından vazgeçilmeli. Vatandaşa ceza keserken sabaha ekmeğe çorba kaynatacak vatandaşa bir yandan da bu uygulamaları çok yanlış buluyorum.